Hanım dedim, oğlum Murat Bey, kızım Irmak Hanım dedim. Ben deniz mahrem dedim. Nasıl olur filan dedi abi dedi, ben dedi bir yere geldiysen dedi, senin sayende geldim. Önce Allah'tan sonra senin sayende geldim dedi.
Hı.
Kim o diyen?
Bu kadın gene beni öptü.
Tabii.
Allah Allah. Bu diyor ki lan sor bu kimdi?
Tıraşlı mı dedi? Bayram der, seyran der.
He. He neyse dedi odanız kaç dedi. Ben dedim oda şu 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 numara. Ben kartlı ya. Anahtar manahtar yok.
Evet.
Tat kartı vurayım, ceyran çay kartı vurayım, klimalar, mlimalar, şarkı çalışayım odalar.
Aynen Recep İvedik gibi.
He?
Recep İvedik de yapıyor aynısını.
He. He, avrat baktım dedi ki, sonra sorsana şuna dedi. Vallahi sormam dedim. Dedi odanı da şura. Ulan bir baktım ha, buzlu ceviz, konsol. Dedi alkol alır mısın? Ben almam dedim. Murat sen alır mısın dedim. Size ki ben alırım dedi. İki biraz al bize dedim. Yukarı çıkmak meğerse meyve dahi yasakmış abi.
Evet. Oda servisi getirdi yani.
Evet.
Baba kaç kere düştük?
Bak araba çekme dayı.
Evet, dinliyoruz.
Ondan sonra abi.
Geleyim sana.
Bak bir şeyle.
Dikkat et, dikkat et, dikkat et.
Ablacığım teşekkür ediyorum.
Sola var bak.
Bak bir şeyle. Bir şeyle.
Dinliyoruz abi.
Tamam Yusuf'cum.
Ulan bir baktım bana
Tamam Yusuf.
Abi
odaya öteberleri geldi, etti, eyledi.
Yok alma sana
Alabilir, al al.
Ben içmiyorum, içmiyorum.
Fanta da var abla.
Geçen alır.
Yok yok, ben artık bir şeyler içmiyorum.
Evet. Kerem yorum. Ondan sonra
Sen içmesen iyi olur aslında.
Ben normalde hiç içmiyorum da.
ben dedi
İçmiyorum.
Hülya bir dakika laf konuşuyoruz.
Misafirlikten misafir.
Sen konuş onu.
He selam aleyküm. Ondan sonra hem bu tanıştık, ettik, eyledik.
Çok zararlı.
Şimdi de Marmaris'e gitmişler. Marmaris'ten beni aradılar. Bu insanlar.
Kim arıyor? Kadın mı?
Baş aşçıyla o kadın.
Bak kadın.
Öpen kadın.
Ben öpmedim mi? Lan ben dedim ki bu kim, bu kim, bu kim, bu kim, bu kim? Ulan kadına dedim valla sormaya da utandım.
Ahmet.
Tamam mı?
Niye utanayım ben sana sor dedim.
Geliyorum.
He lan. Ben dedim Erem abi dedi buraya geldiysen bu sevgiye dedi. Senin dedi şeyin dedi.
Pazarcığım ördek köyü var.
Ne babam ne emmim ne dayım dedi. Beni bu seviyeye getiremedi dedi.
Kayınbabamın teyzesine evine gidiyorlar.
Bana aşçılık eden sensin dedi. Belgeyi alan sensin. Beni bu yönlere yönlendiren gene sensin dedi.
Ben yeni evliyim ya. Aman bunlar şapşap.
Sen tanımıyorsun
Huylandım.
Lan o kadın benim evimin adresimi, telefon numaramı kadar var.
Sonra kayınbabam dedim onlardayım. Olsun dedim.
Nerede yana?
Galata'daki evimin.
Erkeklerin he.
Ama ben sen kimsin de bilmiyorum.
Erkekler yapıyor amca.
Ve hatta muzlu, öyle ya, buzlu pasta mıydı lan?
Erkek beni öptü. Yeni gelin görmeye geldiler.
He, dondurma dondurma.
He, dondurma.
Ben huylandım.
Muzlu pastalı dondurma.
Kayınbabam diyor.
Can cin can cin o gün 23 Nisan mıydı neydi değil mi çocuk şenlikleri?
30 Ağustos.
Ahmet.
Gelin dinleyin ya.
30 Ağustos.
Avrat bizi öptü dedik tamam sen dinle.
Dinliyorum, öptü öptü.
He.
Sesini avrat da görmüş yani.
He. He.
Korkusu yok ondan söylüyor yani.
He.
He. Ha, lan bu kim diye sen öptü diyor bu. Lan vallahi bilmiyorum, billahi bilmiyorum.
Yemin etme bana ne dedin?
Ne dedim?
Biz aşağıda konuştuk. Hülya'nın yanında bana böyle böyle diyeceksin demedin mi?
Yok vallahi bunu yalan.
Öyle dedin ha baya.
Bak. Bak ha.
Ben de ben. Ben neyse avradımı hiç aldatmadım bu zamana kadar. Ay, a benim a yüzüm, a televizyonu kara yüzüm.
Ne bileyim ben oğlanla senin aranda.
Peşinden dolanıyor.
He, peşinde mi geldin?
Kendisi de mi yalan söylüyor?
<laughs> Yalan söyleyeyim. He. Neyse hem.
Cengiz.
Aç yazdık abi.
Yazıyorsun da.
He. O da numaranız kaç bize meyveler, konsollar, cevizler, gürbüzler, bibizler. Sonra otelin sahibini kafaladık. Murat'la ikimize Tayland masajı. Mehmet merhaba mısınız? Sağ olun. Sağ ol.